Gücün, paranın ve karanlık ağın perde arkası, Türkiye iddiaları, yayınlanan belgeler ve cevapsız sorular. Bir insan yalnızca parası ve bağlantıları sayesinde ne kadar ileri gidebilir? Peki ya bu bağlantılar dünyanın en güçlü insanlarına uzanıyorsa? Jeffrey Epstein dosyası, modern çağın en karanlık skandallarından biri olarak anılıyor. Bu dosyayı asıl ürkütücü yapan şey yalnızca işlenen suçlar değil, bu suçların yıllarca nasıl görmezden gelindiği ve arkasında görünmeyen bir güç ağının olup olmadığıdır. Bugün bu videoda üç kritik soruya cevap arayacağız. Epstein kimdi ve nasıl bu kadar güçlendi? Türkiye ile bağlantısı var mıydı? A B D Adalet Bakanlığı'nın yayımladığı belgeler bize ne anlatıyor? Sıradan başlayan ama gizemli şekilde yükselen bir hayat. Jeffrey Epstein bin dokuz yüz elli üç yılında A B D'de dünyaya geldi. Hayatının ilk yılları olağanüstü bir zenginlik veya ayrıcalıkla başlamadı. Hatta eğitim hayatıyla ilgili bile tartışmalı noktalar vardı. Buna rağmen çok kısa sürede finans dünyasında yükseldi ve milyonlarca dolarlık servete ulaştı. Burada en büyük soru şuydu: bu adam bu serveti nasıl kazandı? Resmi kayıtlarda Epstein'ın tam olarak hangi yatırımlarla bu kadar büyüdüğü net şekilde açıklanamıyordu. Bu belirsizlik, onun yalnızca finans dünyasında başarılı biri olmadığı, aynı zamanda doğru insanlarla doğru zamanda temas kurduğu yönünde yorumlara yol açtı. Epstein zamanla dünyanın en güçlü çevrelerine girmeyi başardı. Politikacılar, milyarderler, akademisyenler ve kraliyet çevreleriyle temasları olduğu ortaya çıktı. Özel jetlerle seyahat ediyor, özel adasında davetler düzenliyor, kendisini çevreleyen bu elit ağ sayesinde adeta dokunulmaz bir figür gibi görünüyordu. Bu dönemde Epstein'ın New York'ta lüks malikaneleri, Karayipler'de özel adası, özel jetleri, Avrupa ve A B D'de mülkleri bulunuyordu. Hakkında çıkan iddialara rağmen yıllarca ciddi bir cezaya çarptırılmaması, bu adamı kim koruyor sorusunu gündeme getirdi. Karanlık suçlamalar ve görmezden gelinen ifadeler, iki binli yılların başında Epstein hakkında reşit olmayan kız çocuklarına yönelik istismar iddiaları ortaya atıldı. Bazı mağdurlar yıllar öncesinden ifade vermişti. Ancak bu ifadelerin uzun süre ciddiye alınmadığı, dosyaların kapatıldığı ya da hafif cezalarla geçiştirildiği görüldü. Bu durum yalnızca Epstein'in suçlarını değil, sistemin bu suçlara nasıl geç tepki verdiğini de gözler önüne serdi.
Kamuoyunda oluşan algı şuydu: eğer sıradan bir insan olsaydı bu kadar kolay kurtulabilir miydi? Türkiye ile bağlantısı var mı? İddialar ve gerçekler. Bu konu, Türkiye'de en çok merak edilen başlıklardan biri. Açık ve net söyleyelim. Jeffrey Epstein'ın Türkiye'de suç işlediğine veya Türkiye merkezli bir ağ kurduğuna dair doğrulanmış resmi bir belge bulunmuyor. Ancak bazı dolaylı iddialar dikkat çekiyor. Epstein'in özel jetine ait uçuş kayıtlarında Orta Doğu ve Doğu Avrupa'ya yakın bölgelere seyahatler yer alıyor. Uluslararası sosyete çevrelerinde yer alan bazı isimlerle Türkiye'de gerçekleşen etkinliklerde aynı ortamlarda bulunduğuna dair basına yansıyan söylentiler mevcut. Epstein'ın ilişki ağının küresel olduğu düşünüldüğünde Türkiye'nin bulunduğu coğrafyayla dolaylı temas ihtimali zaman zaman gündeme geliyor. Fakat altını çizmek gerekiyor. Türkiye ile Epstein arasında doğrudan suç ilişkisi ortaya koyan resmi ve doğrulanmış bir kanıt yok. Bu nedenle bu konu daha çok küresel ağın coğrafi genişliği üzerinden tartışılıyor. Son dönemde kamuoyuna yansıyan bazı Epstein belgeleri, dava dosyaları, tanık ifadeleri ve yazışmalardan oluşuyor. Bu belgeler Epstein'in yalnız hareket etmediğine dair güçlü bir tablo çiziyor. Belgelerde öne çıkan bazı noktalar, aracılar ve yönlendiren kişiler. Tanık ifadelerinde Epstein'in genç kızlara doğrudan değil, çoğu zaman aracılar üzerinden ulaştığı belirtiliyor. Bu da olayın tek kişilik bir suçtan ibaret olmadığını düşündürüyor. Belgeler, Epstein'in çok sayıda etkili kişiyle iletişim kurduğunu gösteriyor. Her temasın suç anlamına gelmediği vurgulansa da çevresinin büyüklüğü dikkat çekiyor. Görmezden gelinen şikayetler. Bazı mağdurların ifadelerinin yıllar önce verildiği ancak dosyaların uzun süre bekletildiği anlaşılıyor. Bu durum, adaletin neden bu kadar geç devreye girdiği sorusunu gündeme taşıyor. Hafif cezaların arkasındaki soru işaretleri. Belgeler, Epstein'in geçmişte neden daha ağır cezalar almadığı konusunda ciddi şüpheler doğuruyor. Bu, resmi bir itiraf değil, ancak sistemin ona karşı olağanüstü yumuşak davrandığı algısını güçlendiriyor. Epstein dosyası uzun yıllar boyunca medyada sınırlı şekilde yer aldı. Bazı dönemlerde haberler hızla gündemden düştü. Bu da medya neden bu konunun üzerine yeterince gitmedi sorusunu doğurdu. Skandal patlak verdikten sonra ise Epstein, modern çağın en büyük komplolarından birinin merkezine oturdu. Sosyal medyada sayısız teori üretildi. Bazıları abartılıydı, bazıları ise belgelerle desteklenen şüphelere dayanıyordu.
iki bin on dokuz yılında Epstein hücresinde ölü bulundu. Resmi açıklama intihar olsa da kameraların çalışmaması, gardiyanların görev yerinde olmaması, önceden intihar riski taşıdığı bilindiği halde yeterli önlem alınmaması bu ölümü tartışmalı hale getirdi. Kamuoyunda oluşan algı şuydu: Epstein konuşsaydı çok sayıda güçlü ismin adı geçebilirdi. Epstein olayı yalnızca bireysel bir suç hikayesi değil, aynı zamanda güç, para ve bağlantıların adalet sistemi üzerindeki etkisini gösteren çarpıcı bir örnek. Bu dosya bize şu soruyu sorduruyor: Gerçekten herkes hukuk önünde eşit mi? Jeffrey Epstein öldü. Fakat ardında cevapsız sorular bıraktı. Kimler gerçekten korundu? Hangi bağlantılar asla açıklanmadı? Belgelerin tamamı halka açılacak mı? Epstein daha büyük bir ağın sadece küçük bir parçası mıydı? Belki de bu soruların bazıları hiçbir zaman net cevap bulmayacak. Ancak Epstein dosyası modern dünyanın karanlık yüzünü gösteren en çarpıcı örneklerden biri olarak hafızalarda kalmaya devam edecek. Eğer karanlıkta kalan gerçekleri birlikte aydınlatmak istiyorsan kanala abone ol. Yeni dosyalarda görüşmek üzere.